Devlet özellikle yüksek teknoloji alanında yatırımlar yapmaya başlayacak. İstanbul'u Berlin'le Şangay, Tokyo arasındaki yeni high-tech merkezi olarak düşünüyoruz. İstanbul'da orta ölçekli sanayi olmaz. İstanbul'da tekstil olmaz. İstanbul'da ağır, ağır sanayi olmaz. İstanbul'da ne olur? İstanbul'da yüksek teknoloji olur. İstanbul'da çip üretirsiniz, İstanbul'da bilgisayar üretirsiniz, İstanbul'da yazılım yaparsınız, İstanbul'da ilaç üretirsiniz. İstanbul turizm merkezidir, İstanbul kültür merkezidir, İstanbul sağlık merkezi olur. Ama ağır sanayimizi biz dört bölge dört deniz projemiz var. Ağır sanayimizi Zonguldak liman olmak üzere aşağıya bir ucu Bursa, öbür ucu Ankara'ya inen hatta kaydıracağız. Diğeri Trabzon liman olmak üzere bir ucu Erzincan'da öbür ucu Van'da olan yeni bir e, ticaret ve sanayi koridoru düşünüyoruz. Burada hayvancılık, hayvancılığa dayalı sanayiler ve orta ölçekli sanayilerin merkezi Türkiye'nin hem Kafkasya, Orta Asya'ya hem Rusya, Ukrayna'ya açılan kapısı olacak. Üçüncüsü Mersin ve İskenderun limanları, bir ucu Konya'da öbürü ucu Mardin'de olan orta ölçekli sanayinin olduğu, Avrupa Birliği ile serbest ticaret bölgesi oluşturduğumuz, birlikte üniversiteler kurduğumuz, tarım ve tarıma yönelik üniversiteler kurduğumuz bir bölge olacak. Ve dördüncüsü de İzmir liman olmak üzere Afyon'a kadar uzanan bölge. Burası da high-tech, madencilik, orta ölçekli sanayinin karışımı bir bölge. Böylece İstanbul üzerindeki nüfus baskısı azalacak.